Gitti mi eve?
Gittim. Ne eysi?
Lan adamı hasta etme. Kız orada mı? Bana doğruyu söyle.
Ay bıraksana kolumu, canım yanıyor.
Kızı gördüğünde benden mi gizli?
Ya niye senden gizliyim ben? Allah Allah. Bana ne kızdan ya? Sanki babamın kızı.
Kim vardı evde?
Ya karı koca işte. Bir de çocukları. Hani sen demiştin ya küçüğü oğlan büyüğü kız.
Evin içine kadar girdin mi?
Ya girdim. Zaten fenalaştığımı görünce hemen koluma girip koltuğa oturttular. Ya kız su verdi. İşte annesi de tansiyonumu ölçtü. Oldu mu? Başka?
Hareketleri normal miydi? Dikkati çeken bir şey oldu mu? Ya da başka kimse var mıydı?
Ay yoktu. Ya zaten onlar çok mutlu bir aile. Adam da çocuklarıyla çok ilgili. Sanki öz evladı gibi. Ya ben sana yardım ediyorum. Canımı yakıyorsun bir de. Git kendin bak o zaman. Ha? Bir daha da beni böyle şeylerle sakın uğraştırma.
Şimdi hastaneden geldik baba. İyi bir şey kalmamış Civan'ın.
Ne yapıyor şimdi? Yanında mı?
Yok, banyoya girdi. Artık iyice ayaklandı. Evde sıkılıyorum deyip duruyor.
Gözün üstünde he mi?
Hiç merak etme baba. Bir an gözümü ayırmıyor.
Kızı aramadı mı hiç?
Telefonu çalmıyor. O da kimseyi aramıyor.
Ne yapıp edip irtibata geçecektir yani. Sen Civan'ı takip et. Adım adım. Aldığı nefesi bile. Mirat Bey'i de boşlama. İşin içinde olabilir.
Merak etme, onu da takip ediyorum. Zaten vakit de iyice daralıyor.
Ne vakti?
Baba, kız birkaç ay 18'e girecek. Pasaport çıkarıp dışarı kaçarsa hiç bulamayız.
Yapar mı? Parayı nereden bulacak? Olacak iş mi o?
Şimdi Civan'ın anlattığı doğruysa kız kaç aydır çalışıyor. Ne harcayacak? Kazandığını biriktiriyordu. Zaten bir uçak biletine bakar. Bir de Mirat Bey yardım ediyorsa zaten para hiç sorun değil.
Emniyetteki adamla konuşayım ben. Pasaport neyim çıkarsa haberimiz olsun. Sen de gölge gibi takip et Civan'ı. Eğer kızla buluşursa bu sefer acıma. İkisine de sık.
Çamaşır makinesi durdu, asalım mı? Gülüm, niye korktun öyle?
Dalmışım ben.
Ne yapıyorsun öyle pencerenin önünde?
Hiç.
Diyar, güpegündüz bir şey olmaz be gülüm. Her yer kilitli zaten.
Murat abiye de söyleyemedik sabah gelen kadını.
Olup bitenlere baksana. Nereye diyeceğiz? Hem belki sen kadını benzettin. He? Olamaz mı? Hem öyle olsa abin çoktan gelip burayı basardı. Değil mi?
Elvan arıyor. Elvan, anam nasıl? Kötü bir şey yok değil mi?
Anan iyi. Diyar, gelen olur. Çok konuşamayacağım. Amcama kahve götürdüydüm az önce. Şirzat Ağam'la konuşuyordu.
Oraya mı geldi?
Yok, telefondan konuştular. Kapıyı dinledim. Diyar. Aman gülüm. Dikkat edin. Mirat Bey'den şüpheleniyorlar.
Ne? Nasıl? Nereden anladın?
Civan Ağa'nın seninle görüştüğünü düşünüyorlar. Amcam aldığı nefesi bile izlemedi Şirzat Ana. Bir de
Bir de Elvan.
Civan senden görürse ikisine de sık. Açma dedi. Aman diyeyim. Sokağa burnunu bile uzatma. Pencereye yaklaşma. Ya da hatta mümkünse başka bir yer mi bulsanız he? Mirat Bey'in evi güvenli değil artık.
Sağ ol Elvan'ım. Biz bakarız başımızın bir hal çaresine. Sen anama bir şey söyleme, o üzülmesin, tamam mı?
Tamam.
Ne yapacağız biz Erdem? Nereye sığınacağız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.